Sanayi devrimi. İnsanlık tarihini değiştiren dönüm noktası. Hiç düşündünüz mü? Bugün kullandığımız teknolojiler, yaşadığımız hayat tarzı nasıl bu kadar hızlı değişti? Cevap, sanayi devriminde saklı. Gelin, bu devrimin derinliklerine inelim. Sanayi devrimi on sekizinci yüzyılın sonlarında İngiltere'de başladı. El emeğine dayalı üretimden makineleşmiş üretime geçişi ifade eder. Bu dönüşüm insanlık tarihinde bir dönüm noktası oldu. Bu devrimin fitilini ateşleyen faktörler arasında bilimsel gelişmeler, yeni enerji kaynaklarının keşfi ve sermaye birikimi yer alıyordu. Buhar makinesi, tekstil endüstrisindeki yenilikler ve demir yollarının inşası bu dönemin sembolleri haline geldi. Sanayi devrimi tek bir olay değil, bir dizi teknolojik ve sosyal değişimin bir araya gelmesiyle oluştu. İlk aşamada buhar gücü ve mekanikleşme ön plandaydı. İkinci aşamada elektrik enerjisi, seri üretim ve kimya endüstrisindeki gelişmeler öne çıktı. Üçüncü aşama bilgisayarlar, otomasyon ve dijitalleşme ile karakterize edildi. Günümüzde ise yapay zeka ve nesnelerin interneti ile dördüncü sanayi devrimini yaşıyoruz. Sanayi devrimi sadece üretim yöntemlerini değil, toplumsal yapıyı da derinden etkiledi. Şehirleşme hızlandı, yeni iş alanları ortaya çıktı ve orta sınıfın yükselişi başladı. Ancak bu değişim beraberinde bazı sorunları da getirdi. İşçi sınıfının kötü çalışma koşulları, çevre kirliliği ve sosyal eşitsizlikler bu dönemin karanlık yüzleriydi. Ekonomik olarak ise küresel ticaretin artması ve kapitalizmin yaygınlaşması sanayi devriminin önemli sonuçları oldu. Sanayi devriminin etkileri günümüzde hala devam ediyor. Teknoloji hayatımızın her alanına nüfuz etmiş durumda. Üretim süreçleri, iletişim yöntemleri ve hatta düşünce şekillerimiz bile bu devrimden etkileniyor. Gelecekte yapay zeka, robotik ve biyoteknoloji gibi alanlardaki gelişmeler yeni bir sanayi devriminin habercisi olabilir. Bu gelişmeler insanlığın karşı karşıya olduğu sorunlara çözüm üretebileceği gibi yeni etik ve sosyal sorunları da beraberinde getirebilir. Sanayi devriminin insanlık tarihindeki önemini ve etkilerini daha yakından anlamak için bu konuda daha fazla araştırma yapmaya ne dersiniz? Unutmayın, geçmişi anlamak, geleceği şekillendirmek için önemlidir. Şimdi bu videoyu beğenin, paylaşın ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Daha fazla bilgi için açıklamadaki kaynaklara göz atmayı unutmayın.